Hepinize hoşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber çok beklediğiniz takipçilerimin animasyonlarını tepki verdiğim seriye başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber toplamda 4 animasyon izleyeceğiz ve bunlara tepki vermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, umarım bu seriyi seversiniz. Siz de eğer animasyonlarınızı bana izletmek istiyorsanız Discord sunucumu aşağı bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz ve VPN gerekiyor bunun için. Aşağıya VPN önereceğim. VPN açık bir şekilde Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ve isterseniz lafı daha fazla uzatmayalım. Bu animasyonlara geçelim ve tepki verelim. Bakalım animasyonu kim kazanacak? Bunu part part yapacağım çünkü düşündüğümden fazla animasyon geldi. Siz bu videoya like attıkça videonun devamı gelecek. O yüzden aşağıya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu video öne çıksın ki animasyon çeken başka insanların önüne düşebilir. Bu videoyu da kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Hemen videoya geçelim artık. Lafı çok uzattık. Hadi animasyonlarınıza tek vermeye başlayalım o zaman. Hazırım dostum. Bakalım en iyi animasyonu kim yapmış? Evet, başlıyoruz animasyonlarınızı değerlendirmeye. Arkadaşlar şimdi ilk kanalı sizlere açıklıyorum. Benim adım Namoş adındaki kanal bize DS ve Kill vardı, bildiğiniz üzere kötü tarafı DS'nin. Onun yani bir videosunu izleyeceğim. Karışıklık olmasın, herkesin bir videosunu izleyeceğim ve tepki vermeye çalışacağım. Animasyonunuzun kalitesini ve dediğim gibi akıcılığını değerlendirip puan vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Siz de yorumlar kısmında fikirlerinizi yazın yeniden. O zaman ilk videomuzla başlayalım. Evet. Namoş'un videosunu izliyoruz şu an. Bakalım nasıl videoymuş. Benim adım Neyim neyim? Benim adım neyim? Güzel, güzel, güzel. Girişi güzeldi, fena değil. Ve seslendirmenize de
Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi, korkunç bir şeytandım.
Güzel. Oo, Samurai Jack'in girişini yapmış.
Ama sihirli bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı önüme çıkıp bana karşı koymaya çalıştı. Son darbe vurulmadan önce zamanda bir kapı açtım.
Vay.
Ve şimdi o ahmak
Ne oluyor?
Neden beni seçtin? Neden ben? Sen tam bir hayvansın.
arıyor.
<laughs> Ebe var bir tane. Bölümleri izlemedim. Bunlar onun bölümleri mi? Galiba bu DS'nin editini yapmış. Fena değil. Samurai Jack'in müziğiyle yapmış bunu. Geçişleri güzel bu arada.
Oğlum şu butonu nereye saklayacağız? Ya biz keleye gelecek bulacak.
Sıkıntı ölmek MP4.
Eğer bulursak o drawer geçecek.
Ne oldu? Dondu bir şu an.
Oğlum belki de evimizin içinde bizi dinliyordur. O sıra o sıra uyuyordur. Tuvalete gidecekse biz uyuyunca o gidiyordur.
Kim bu osur osur izliyor? Tamam. Karakterler güzel duruyor bu arada, canlı.
Bunun tadına bak.
Lan! Arkadaşını niye bıçakladı?
Lan bayıldı adam.
Adam arkadaşını şey yaptı.
Ne oluyor? Kill mi geliyor? Aa, bıçağı falan var. DS ve kill. Aa yok, part 1'miş. Yeni başlıyor herhalde.
Merhaba efendim. Yavru hayvan Fordi için para topluyoruz. Bize yardımcı olur musunuz?
Aa, şu ölen köpek vardı.
Elbette çocuklar, alın bakalım.
Evet, onun resmini koymuş.
Teşekkürler efendim.
Hop hocam, selamun aleyküm.
Aleyküm selam, buyurun.
Ya usta, biz ahoş çocuk ölmesin diye ekran kartı parası topluyoruz da bize yardımcı olur musunuz?
Üzgünüm dostum, elimde para yok.
O çocuk.
Ne demek elinde para yok? Kızlar öyle demiyordun ama.
Onların amacı bir hayvanı kurtarmak.
Ne olmuş yani? Bu çocuk şimdi hayvana mı dönüşsün senin sevap işlemen için?
Size para falan veremem, üzgünüm.
Ulan hayrına iki kuruş atacaksın, şekilden şekile girdin. Cumhuriyetsiz.
Abo.
Kediye köpeğe verin parayı.
Evet, videoyu şu an devam ediyorum. Sonlarına doğru geldim. Galiba bu takipçimizin karakteri. Aa, DS öldürüyor mu? Ne oluyor?
Ah, yazık oldu size. Ölümlerinizi görmek ne kadar da üzücü.
Ne oluyor lan buna böyle? Tuhaf. Çok tuhaf.
Düğme elimde. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Ulan düğmeye ne oldu?
Aha. Yeni bir karakter geldi. Evet, şimdi değerlendirmeye gelirsek bu arkadaşımızın yaptığı edit daha çok DS'nin animasyonlarını ve DS içeriyordu. O yüzden oradan bir 2-3 puan kırmam gerekiyor. Onun dışında videodaki konu anlatımı biraz biraz kötüydü açıkçası. Yalan söylemeye gerek yok çünkü ileride diğerlerini izleyeceğiz. Benim adım Namoş kanalına 10 üzerinden 4 puan veriyorum. Beğendiğim yönlerini de söyleyeyim. Beğendiğim yönler animasyonun kendisi, yani çizim kaliteli duruyordu. Yani bunu biraz daha böyle konu anlatımıyla birleştirseler daha güzel olurdu. Ve kırdığım yerde zaten çoğunun DS ile alakalı olması. Yani zaten DS'den farklı bir şey yapman gerekiyor. Bunun daha çok editini yapmışsınız. Ben kendi orijinal editinizi istemiştim. Puanım bu şekilde, 4 puan verdim ve diğer animasyona geçelim. Şimdi izleyeceğimiz kanalın ismi Gaffur ve bunu da bana yorumlar kısmında izlememi istiyordunuz. Bugün sizlerle beraber Gaffur izleyeceğiz ve bunun animasyonuna tepki vermeye çalışacağız. Bakalım kaç puan alacak bizden. O zaman hemen videoya geçelim dostlar. Gaffur vs sahteler vesaire diyor.
Bu arada en kısa videolarını buluyorum. En popüler ve en kısa videolarına tepki vermeye çalışacağım. Çok uzun olmasın, haksızlık olur. Diğer takipçilerime de haksızlık olur. Gaffur Stüdyo sunar. Bakalım bu ne yapıyor? Lan bu diğer animasyonda da vardı. İzlediğimiz animasyonda. Hayır, kıpırdamamam lazım. <laughs> Güzel. Güzel şaka.
Kim geldi lan sabah sabah?
Bak yine aynısını yapıyor.
Geldim lan geldim.
Dur bakalım ne yapacak.
Ananı satayım.
Kimsin lan sen?
Aa, bunda
Yürü be aslanım, hadi hadi.
Gaffur'u koymuş.
Yakalayın şunu.
Al lan bunu.
Bak prodüksiyon var. İki kişi falan seslendiriyor bunu. Güzel.
Bırakın lan beni, bırakın.
Bu karakter diğer arkadaş da kullanmıştı. Demek ki o mu bundan çaldı.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Arabayla geliyorlar.
O ne lan, bir baksana o ne?
Diğer animasyon karakterlerini öldürüyorlar. Ya bunun da bir bölüm şeyi vardı galiba. Serisi vardı. Onu öldürdü. Buradaki ana karakter bu mu? Aa, kulakları falan var. Kediye benziyor bu.
Artık acımam yok ya.
Ne oluyor ya arkada? Git bir bak bakayım ne oluyor arkada?
Diğerini de öldürdü. O ses niye öyleydi? Kasayı açıyor ve arkadaşını kurtarıyor. Tamam.
Lan Gaffur kimdi bu limon kafalı?
Kuzenim. Küçükken zaten bu deliydi. Şimdi büyüdü, iyice fıttırdı.
Nasıl yani? Kuzenin seni öldürmek mi istiyor?
Evet ya, öldürmek istiyor.
Evladım o ne biçim bir sülale?
Ne? Kapat. Seni öldüreceğim Gaffur.
Kuzeni bu herhalde. Kötü olan.
Gaffur, hepimizi niye buraya topladın? Gaffur. DS abi sen bir yanıma gelsene. Ne oldu ki, geliyorum tamam. Abi senin sesine ne oldu, hastalandın mı? Ve bu kıyafetler de sen hiç bunları giymezdin abi.
Sesi hakikaten Hasta gibi.
Giyeyim dedim ya bu sefer.
Güzel güzel güzel.
Bu DS abi değil.
Bak bir karakter daha vardı. Aha, gerçek DS geliyor herhalde şu an. Aa, ne oluyor? Gerçek DS geldi.
Ah hayır Tickle, böyle olmayacak. Plan değişti. Önce ailelerini, sonra onları öldüreceğiz.
Tamamdır ailemiz.
O iş bende, sen bana bırak.
Yabancı dil tespit edildi.
Ne oluyor ya buna?
Hakikaten ne oluyor böyle ya?
Sen kimsin lan? Evime nasıl girdin? Kes lan sesini. Aa!
Arkadaşlar bir sürü DS'nin klonu var. Ne oluyor? Hepsi birbirinden farklı. Birini arıyor. Kill arıyor. Bu kötü olan.
Polis merkezi buyurun. Alo, hemen yardım edin. Adamın biri geldi, benim babamı vurdu. Öncelikle sakin olun beyefendi. Bu eleman neye benziyor?
Ne?
Kel ve mavi gözlüğü vardı. İçeri girer girmez babamı bıçak sapladı.
Aa, DS'nin taklidini yapıp DS'nin babasını mı öldürdü şimdi bu?
Anlaşıldı beyefendi. Hemen takviye gönderiyorum.
Hayır, babasını öldürmüş.
Beyler, şimdi bizim tüm ekip toplanmamız lazım. Eğilin!
Aha, çatışma çıktı. Gaffur sıkıyor şimdi. Oğlum bunlar ölmemiş miydi? Gene gelmişler. Aha. O kim lan? Yeni bir karakter daha geldi. Çok fazla karakter var. <laughs> Demirden adam. Robot adam. Oha, kafasını ikiye böldü. Yarım saat sonra. Az kalmış video.
Oh be, sonunda bitti şu olaylar.
Lan arkadan gel. Gaffur'u bıçakladı. Ah be, bütün arkadaşlar üzülüyor. Kötü adamların derdi neydi bunun annesiyle babasıyla? Oraya liste yapmışlar, ailesini öldürmek istiyor. Bak bu animasyon hoşuma gitti. Arkadaşlar Gaffur'un animasyonuna puan verecek olursak drama falan yarattı. O yönden bayağı güzeldi bu arada. Gaffur'un ekstra olarak animasyonları da güzeldi. Ya hareketleri falan daha akıcı geldi bana. Akıcılık konusunda bayağı iyiydi. Gaffur'a 10 üzerinden puanım 7.5. Bakalım diğer kanallar neler yapmış, onları da izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi izleyeceğimiz kanalın ismi Matvey 387. İzleyelim. Matvey misafir çocuğuna bakarsa. Bakalım nasıl bir animasyon yapmış. Matvey sunar. Biz bunun animasyonlarını izlemedik galiba. Evet. Bu videonun tamamını Matvey 180 tarafından yapılmış. Tamam, bak bu hepsini kendi yaptığını iddia ediyor. DS'nin jeneriğiyle girmiş, sesiyle. Abi bunu herkes kullanmasın, cidden artık korkuyorum.
Niye?
Kapıya bakıver diyor.
Niyeymiş? Sen bakamıyor musun?
Matvey bu galiba, ben üşeniyorum.
Ula sen üşeniyorsun diye ben niye bakıyorum? Saçlarından makarna yaptım.
Saçlarından makarna yaptım. Espri de var, güzel.
Lan. Burası lan?
Yazılar çok hızlı geçiyor. Onun dışında
Oğlum yoksa geçenki elemanlar mı bastı evi?
hikayeyi bilmiyorum ama elemanlar diyor. Geçenki elemanlar. Hacı Ebu Bekir.
Ne? Ebu Bekir amca mı geldi?
Ebu Bekir amcası gelmiş.
Ebu Bekir amca neden bu saatte gelsin ki?
Yazılar çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum. Vallahi ben bilmiyorum. Evet.
Küçük çocuk mu var? Lan! Bir dakika. Umarım düşündüğüm değildir. Gel içeri gidiyorsun.
Telefonu fırlattı.
Buyur Ebu Bekir amca, niye geldin bu saatte?
Aa buymuş Ebu Bekir amca da. Ebu Bekir amca durumu anlatır. Durum ne?
Hatta abi, acaba televizyona bakabilir miyim?
Televizyona bakabilir miyim diyor.
İyi tamam bak. Ama eğer televizyonu kırarsan cenazende selanı ben okurum, haberin olsun.
Teşekkür ederim Matey abi. Sözünü dinleyeceğim.
Çocuklar, okulumuzda müfettiş var. Şimdi Mahmut Hoca'nın tarih dersine girecek. Kendisini çok iyi tanırım.
Ha babam sınıfını izliyor.
Hep aynı soruları sorar. Sırası bile katiyen değişmez.
Güzel. Matvey uyudu bu arada herhalde. Aha küçük kardeşi bir şey. Lan!
Geri zekalı uyuyakalmış.
Kumandayı
Fırsat bu fırsat varken ben şunu kredi kartına bir çekeyim de Brawl Stars'a yatırayım.
Brawl Stars yatırım falan diyor. Kredi kartını çalacak. Bak sen. Çıktı şu an. Oğlum kredi kartını aldı. Nereye gitti bu? Matvey daha uyuyor. Yeni kalktı.
He?
Evet gitti. Yok orada.
Oğlum bu yer cücesi nereye girdi lan?
Mesaj geldi. Hesap Güçlü Bank. 10.000 TL mi? 10.000 TL'ye çekmiş hesaptan.
Ulan yer cücesi, senin yüzünden 10.000 lira masrafa girmişim.
Brawl Stars yatırmış.
Ben bunun hepsini nasıl ödeyeceğim ulan?
Abi en kötü ödemeyiz. Bence bir şey olmaz ya.
Aynen ödemezsin.
He, ondan sonra giren bana çıksın. Sana iyi bir ceza vermenin vakti geldi.
Giren bana çıksın. O yanlış oldu.
Aa, burada top var.
Olan bana... Lan topla televizyonum kırdı o.
Abi televizyon kırıldı, bir şey olur mu?
Birkaç saat sonra. Galiba çocuk şu an yaşamıyor. Kardeş yaşamıyor. Bu saatten sonra görecekleriniz şeylerden biri. Sorun değil. Lütfen küçük kardeşini izlersin. <laughs> Ne yaptı ki acaba bakalım. Hadi artık birkaç saat sonra. Lan kardeşini asmış, ağzını falan bağlamış.
Boşuna ümitlenme. Sadece seni yemek yemek için çözeceğim.
Ters.
Yoksa başka çözmem.
<laughs>
Al zıkkım lan.
Bak kuru ekmek veriyor bir de. <laughs> Tipini niye öyle yapıyor lan bu çocuk? Bak bak şımarıyor. Korkunç olmayan bir jumpscare geldi. Tuhaftı.
Fresk, ben dışarı çıkıyorum. Çocuğa dikkat et, tamam mı?
Tamam sen git diyor bak.
Kardeşi bir şey yapacak herhalde. Hey, ne oluyor? Ne oluyor lan? Kanman. Bir şeyler tersten okunuyor kelimeler. Tamam, ne yapacağım? Ne oluyor lan?
Polis merkezi buyurun.
Neler oluyor? Oğlum cinlendi mi ev? Ne oldu? Matfe'ye bir şeyler mi?
Öncelikle sakin olun beyefendi. Bu eleman neye benziyor?
Buraları anlamadım, ilerletiyorum. Animasyonun tamamı yemek kullanıcı tarafından kesildi. Bu ne lan böyle? Tuhaf. Matvey'in kötü tarafı bu, Pepe'de olduğu gibi. Bu kim lan? Ölü biri falan var. Matvey'inki buraya kadardı. Matvey'inkini de eleştirilerimi yapayım yani. Sadece akış konusunda biraz yavaştı. Onun dışında konuşmalar biraz ses kısıktı. Altyazı hızlı geçiyordu. Hikaye konusunda da eksiklikler var dediğim gibi. Kardeşiyle arasında geçen şeyler biraz komikti. O hoşuma gitti. Matvey'e vereceğim puan, Matvey'e 10 üzerinden 5 puan veriyorum. Dediğim gibi kırdığım yerleri söyledim. Akış konusunda biraz yavaştı. Altyazılar çok hızlı geçiyordu ve hikayeyi tam anlayamadım. Ama kardeşle geçen aralarındaki diyalog güzeldi. Son kanalımıza da bakalım. Toplam 4 video izleyeceğiz. Bu videoda 4 tane kanal inceleyeceğiz. Öyle diyeyim. Evet, bu video bayağı kısa. Retro oyunlar köşesi. Vay, bayağı eski bir isim bu. Video 360p piksel. Bakalım ne oldu. Bir dakika. Enter. Birini vuruyor. O baya çizim bizim yapmış. Yeşil bir şey öldü lan. Yerde bir şey var ölü. Ses falan. Aa, o da ona saldırıyor. Ne oluyor lan? Bu ne? <laughs> Bunu anlayamadım. Bu gerçekten tuhaf bir animasyon. <laughs> Arkadaşlar bunu yorumlar kısmında tartışalım. Ya buna vereceğim puan de vermek istemiyorum. Tamam, bu video güzeldi. Ya bunu kendi çizmişsin sonuçta. Bu yapma şeyler yoktu burada. Hazır şablonlar kullanmamışsın. Komple çizim sana ait büyük ihtimalle. O yüzden Zombi 2 bu da. Zombi herhalde oğlana saldırıyor. Kovboya da. Şuradaki şeyi anlamadım ben. Bu ne?
Ya silah niye burada abi? <laughs> Silah çok yanlış durmuş. Ben orada aklım karıştı. Bu ne abi böyle? Yanlış anladık biz orayı. F tuşuna basıyor sonra. Araba F tuşuna çarpıyor ve bitiyor. Tamam, bu video beni biraz güldürdü. O yüzden bu videoya 3 puan vermek istiyorum. 10 üzerinden 3 puan. Hak ettin, hak ettin, tamam bunu. Bir de deneme galiba bu. Deneme videosuydu büyük ihtimalle. Bu video bayağı tuhaftı. Hem de bayağı tuhaftı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle 4 tane kanal inceledik ve bunlara puan verdim. Yorumlar kısmında en iyi kanal hangisi onları yorumlar kısmına yazın. Gaffur'unki güzeldi. Matvey'inki dediğim gibi tuhaftı. Bu videonun en iyisi bence Gaffur'du. Siz de yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtin. Ben yorumlar kısmının da ortalamasını alacağım ve en çok isim yazılanı dediğim gibi o bölüm partı kazanan o olacak. Yani part part en çok partta kim kazanıyorsa onları en son kapıştıracağız ve puanıyla değerlendirip ödülü kazanacak. Çok konuştum, tamam. Bu videoya like atın, devamının gelmesi istiyorsanız dediğim gibi bol bol yorum atın ve hype puanını atın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve elinize sağlık yaptığınız animasyonlardan dolayı. Hepiniz animasyonlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum attığınız için. Hepsi de güzel olmuş. Gönülden söylüyorum bunu. Emek verilen her şey güzeldir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.